Aynı şekilde dünya da bu atağa geçti. E hatırlarsınız üç G vardı o dönemde. üç G. Bir şeye girecek diye saatlerce beklerdiniz. Şimdi dört buçuk G. beş G değil, dört buçuk G. Çünkü beş G ne biliyor musunuz? beş G Endüstri dört sıfır sıfırın resmen başladığının resmiyetidir. O yüzden dört buçuk G. beş buçuk G'ye geçtiği zaman siz o zaman hızı göreceksiniz. En basitini şöyle söyleyelim. Nesnelerin interneti diye bir bilgi duymuşsunuzdur yakın zamanda. Nesnelerin interneti diye. Nesnelerin interneti denilen şey aslında ne biliyor musunuz? Nesnelerin interneti denilen şey aslında her birimizin telefonu var ya şu cebimizde, her şeyin başlangıç noktası şu telefonlar. Bu telefonlara yüklenen programlar evdeki cihazlarla haberleşmeyi sağlar. Yani benim telefonum evdeki elektronik cihazlarla haberleşebilecek. Bu ne demek? Bu şu demek.
Akıllı, akıllı ev dedikleri olay.
Evet, ama akıllı ev dedikleri olay eski teknoloji. Bu yeni teknoloji. Nesnelerin interneti. Hatta bu yüzden yepyeni bir sistem oluşturuldu. Birçoğunuz belki duymuşsunuzdur ya da haberlerden duymuşsunuzdur. I O T. Aslında kripto para olarak karşınıza çıkar. Bir nebze. Bir e, token olarak karşınıza çıkar. Aslında bir teknoloji bu. I O T denilen bir teknoloji. Şimdi bu teknolojinin değeri zaman içerisinde daha da artıyor ve daha da büyüyor. Ben eve geldiğimde eve işte atıyorum beş kilometre kaldı. Benim cihazım benim evle şu olan mesafemi ölçüyor. Evdeki mikrodalgaya diyor ki geliyoruz, yemeği hazırla. Televizyon açıl, evi ısıt vesaire vesaire. Ki bu arabalarda olmaya başladı artık. Biliyorsunuz ki birçok arabada artık kontak yerine sadece elinize alabileceğiniz normal kontaklar var. O bile nesnelerin internetinin başlangıcıdır daha. Dolayısıyla zaman içerisinde size gerek kalmadan tamamıyla burayı, bu teknolojiyi telefonlar kendi başlarına yapabilecekler. bin dokuz yüz on bir yılından sonra bakın Endüstri dört sıfırda bedensel çalışma geri atıldı arkadaşlar. Artık bedensel çalışan insanların para kaybedeceği, orta sınıftan daha aşağı düşebilecekleri bir dönem başladı. Burada akıl gücü ön plana çıktı.
Aslında Endüstri dört sıfırla birlikte bakın yüksek teknoloji, robotların ve yapay zekanın üretimi alması, insanın bir nebze pasifize edilmesi ortaya. Buradaki en önemli şey, bakacağımız iki tane endüstri var. Hepsi diğerine hazırlıktı. Şu kısım. Yani sanayi devrimi üç sıfır, sanayi devrimi dört sıfır. Dünyanın hala bazı yerleri üç sıfırı kullanırken bazı yerleri dört sıfırda. Şu an Türkiye üç buçuk falan civarında, yani dörde doğru gelmeye başladı. Ama bazı yerler hala sanayi devrimi üçü yaşıyor. Ama bazı yerlerde sanayi devrimi dörde geçiş yaptı. Pandemi dolayısıyla söylenmiş olsa da yakın zamanda Facebook'un bir duyurusunu görmüşsünüzdür belki haberlerde takip ediyorsanız. Yaklaşık iki hafta önce Facebook ana merkezini kapattığını ilan etti. Artık evden çalışma düzenine geçildiğini ilan etti. Yani artık evden çalışma sistemi. Ve Google da buna hazırlık yapıyor. Apple da buna hazırlık yapıyor. Sormak istediğim şey şu. Peki ne değişti? Şunu gördüler. Evden iş yerine gitme arasındaki zaman kaybının aslında iş üretiminden daha fazla olduğunu fark ettiler. Pandemi de bir şekilde bunun bahanesi olmuş oldu. Aslında Facebook zaten böyle bir düzene girmeyi çalışıyordu veya istiyordu. Bankalar da aynı şekilde istiyordu. Dikkat edin, iki bin on bir yılından sonra dijital bankacılık adı verilen birçok banka sistemi ortaya çıktı. Enpara. Kuveyt Türk'ün e, altın kart denilen bir sistemi o ortaya çıktı. Papara. Duymuşsunuzdur. İşte vesaire vesaire daha birçok böyle şeyler ortaya çıktı. Bunların her biri aslında internet tabanlı. Bu şu demek. Yakında karşımızda insanlar değil, robotlarla yapılacak işlemlerden bahsediliyor. Peki insanlar ne olacak? Endüstri dört sıfırın durumuna göre insanlar pasifize edilmeyecek. İnsanlar sadece yaratıcılıklarını kullanıp, bakın çok önemli burası, yaratıcılıklarını kullanıp zekasından yararlanacak. İşte bu yüzden de yakın zamanda telif hakları ile ilgili birçok tokenler çıkarılıyor arkadaşlar. Yeni yüzyılda karşınıza yepyeni bir düzen çıkacak. Token denilen şeyler. Ankara'da yaşayan varsa ilanlarda görmüşsünüzdür. Ankara token.
Veya daha benzeri birçok şey. Tokenler, tokenler, tokenler. Yakın zamanda da bir olay da oldu. Peki bu tokenler ne? Tokenler işte bu dönemin hızının aslında yapay zekanın para birimidir. Siz robotlarda veya şeylerde kağıt para veremezsiniz. Hız o zaman işlemleri yavaşlatırsınız. En basitinden söyleyelim. Lokantaya gittiniz, yemek yiyorsunuz. Misal diyelim ki ne kadar tuttu sizin şeyiniz? yüz lira tuttu. yüz lira değil, seksen yedi lira tuttu. yüz lira para verdiniz. Şimdi para üstü verecek size on üç lira. Aşağı gidiyor. Parayı alıyor, bozduruyor, şey yapıyor, geri getiriyor. Bakın şirketler artık evden çalışma düzenine geçiyor. Zaman kaybolmasın diye. Zamanın bu kadar değerli olduğu bu zaman diliminde sizce böyle bir para birimi ne kadar ilerleyebilir? Sizi geciktiriyor aslında. İşte bu dönemde aslında bu gibi durumlar içerisinde şu elinizdeki cihazla token denilen ki bu kartla, kredi kartı da olabiliyor, şeyler de olabiliyor. Dikkat edin, tokenin içerisine şey de giriyor. Buna blockchain de diyorlar arkadaşlar. Blockchain tabanlı sistem de diyebiliyorlar. Duymuşsunuzdur belki blockchain olarak duymuşsunuzdur. Token olarak aslında geçiyor. Telefonunuzdaki hani kartlar vardır ya, temassız ödeme. Aslında o da blockchain tabandır. Ama bunu daha fazla ileri taşıyıp telefona yüklediler. Telefona. seksen yedi lira dediğinde sen sadece telefonu alıp hep tamam bitti. Ödendi. Bugün çok marketlerde bildiğim kadarıyla Paycell üzerinden böyle bir çalışma yapılıyor. Ama o bile hantal. Token'in yanında o bile hantal. Yani yeni düzende o bile farklı. Düzen değişecek falan kastım o değil. Bakın burada insanların aklı ön plana çıkıyor. Yani insanlar kendini geliştirmek zorunda arkadaşlar. Eğer eski düzende bir yerde çalışmakla ilgili bir çalışma yaparsanız işiniz büyük ihtimalle yaş olacak. Bugün yemek sepeti denilen şeyde bile, şirkette bile çalışan kişi sayısı otuz kırk. Koskoca şirketten bahsediyoruz. Google'da çalışan kişiye baktığınız zaman iki yüz üç yüzü geçmiyor. Ve bunlar dev şirketler. Şimdi düşünün. Ne kadar çok insan gücüne az şey olduğunun farkına varın. Ve yakın zamanda dikkat edin. En fazla istihdam sağlayan bir tanesi Banabi, Getir, e, işte Gelsin gibi uygulamalar oldu. O da kuryecilikten dolayı. Peki yakın zamanda bu dört sıfır sıfırın yerine gelmesiyle birlikte otomatik teslimatların başladığında kuryelere ne olacak?
Çok uzun bir zaman olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü zaman gittikçe daralıyor. iki bin yirmi üç hedef. iki bin yirmi üç hedef neden? Biz bunu çok duyuyoruz aslında Türkiye'de de. iki bin yirmi üç hedefin aslı o değil arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında bakabilirsiniz. Dünyanın ilk robot şehri faaliyete başlayacak. Ne demek bu? Dünyanın ilk robot şehri ne demek? Bu şu arkadaşlar. Çin biliyorsunuz dünyanın hükümdarı oldu. Ee, çok fazla para kazanmaya başladı. Bunun en büyük sebebi nedir? Nüfustur. Dolayısıyla nüfusla birlikte Çin dünyanın devi olmaya başladı. Birçok ülkeyi tehdit eder konuma geldi. Amerika'dan tut şuraya kadar buraya kadar. Her yer. Dünya resmen Çin'e bağımlı hale geldi. Dolayısıyla yepyeni bir e, bunu engelleyecek bir şey lazım. Yani Çin'den daha fazla üretim yapılabilecek ve daha ucuza üretim yapılabilecek, Çin'den daha hızlı bir şekilde dağıtım ağına sahip olabilecek yepyeni bir şey yapılması gerekiyordu. Ne yapılır, ne yapılır, ne yapılır diye düşünüldü. Bir tane robot şehir yapmaya karar verdi. Üç tane ortak var. Amerika, İngiltere, İsrail. Ve bunlar da Suudi Arabistan'ın kuzey kesiminde, limana yakın bir yerde yapılacak. İnternetten bakabilirsiniz. Neom projesi diye geçiyor. Ee, Neom projesi diye bulabilirsiniz internette. iki bin yirmi üç itibariyle de ilk şeyler faaliyete girecek. iki bin yirmi beş yılında da tam faaliyete de girecek. Şimdi bu şehire insanların girmesi yasak. Robotlar girecek ama aklımıza böyle robotlar gezecek falan <laughs> filan diye bir şey gelmesin. Ee, bir fabrika gibi düşünün. Ama bu fabrika insanlardan kurulu bir fabrika. İnsan, robotlardan kurulu bir fabrika. Yani robotlar olacak, orada üretim yapacaklar bu. Yani büyük bir fabrika düşünebilirsiniz. Tabii büyük olduğu için de şehir ismi görülüyor. Neom şehri diyorlar ama Neom zaten robotların şehri anlamına geliyor. Sadece bir tane ana bilgisayar olacak. Emirleri o ana bilgisayara iletilecek. Ana bilgisayarda oradaki bütün düzeni o sağlayacak. Aslında yapay zekanın başlangıcı. Dolayısıyla bununla birlikte Çin'in etkisini kırmayı planlıyorlar. Çünkü Çin insan çalıştıracak bunun için. İnsanların temel ihtiyaçları var biliyorsunuz. Ama robotların da temel ihtiyaçları yok. Robotlar Çin'den daha fazla ürün üretip Çin'den daha ucuza satıp bütün dünyaya göndermenin peşine düştüler. Sanayi dört sıfırı tam anlamıyla iki bin yirmi üç yılında insan hayatının tam da odağında olacak. yüzde elli kapasiteli veya yüzde kırk bilmiyorum tam olarak. iki bin yirmi beş yılı itibariyle ise tam anlamıyla hayatımıza etkisi olacak. İşte zaten etkilerini hissetmeye başladığımız klasik işler, klasik tarzların her birinin sıkıntıya girdiği bir döneme giriş yapıyoruz aslında.
Çünkü bu dönemde bilgi, zeka elzemdir arkadaşlar. Bakın teknoloji değil, bilgiden bahsediyorum. Ama bu bilgi internetten ulaşabileceğiniz bilgilerden ziyade kendinizin gelişimiyle alakalı olan, yani yaratıcılığınızı tetikleyecek şeylerden bahsediyorum. Siz ne kadar çok bilirseniz yaratıcılığınız o kadar fazla olur. Yaratıcılığınız ne kadar fazla olursa işte o kadar iyi yol alırsınız. Olayın özü bu. Yani şu demek, bugünden itibaren sürekli kendinizi geliştirmek zorundasınız. Yakın zamanda memuriyet diye bir kavramın bile kalmayacağı aşikar yani. Devlete geçmenin bir kuralı yok ki dikkat edin, artık birçok devlet, devlet memur almaktan ziyade sözleşmeli aldığını fark edebilirsiniz. Artık atananların birçoğu sözleşmeli atanıyor farkındaysanız. Yani aslında bir tarzdır burada. Amerika'da böyledir. Amerika'da tamamıyla memur sistemine girilmiştir. Yani tamamıyla bir şirketle anlaşırsın. Şirket getirir sana o kişileri verir. Bu devletle anlaşması yoktur. Tamamıyla sözleşmeli. İşte üç yıl çalışacak, dört yıl çalışacak bu şekilde. Bir sistemden bahsediliyor. Dolayısıyla bu sistemle birlikte aslında bakın.